Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
O zaman Fenerbahçe'deki gelişmelere gidelim. Fenerbahçe'den Gustavo'dan güzel haberler geldi. Detaylarını sizlerle paylaşalım. Brezilyalı futbolcu takımla çalışmalarına başladı. Valencia ve Altay ise antrenmanda yer almadı. Hemen gelişmeleri açıklayalım. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde Yunanistan'da oynayacağı Olympiakos maçının hazırlıklarına başladı. Sarı lacivertlilerin önemli ismi Luis Gustavo tedavisinin tamamlanmasının ardından antrenmana çıktı. Sakatlıkları devam eden Enner Valencia ve Altay Bayındır ise çalışmada yer almadı. İlk yirmi dakikası başına, basına açık olan antrenman hafif tempoda başlarken Galatasaray derbisinin on birinde yer alan oyuncular yenileme çalışması yaptı. Teknik direktör Vitor Pereira antrenmanın basına kapalı bölümünde ise Olympiakos maçının taktik provası üzerinde durdu.
Yani şöyle mesela bir ara ne kadar iyi olduğundan bahsediyorduk Fenerbahçe'nin savunmasının. Sonra bir anda tekrar gol yemeye başladı. Ön, hemen topu kaybedince basıp alan bir savunma vardı. Aslında bir önceki K J'yi alabilirsek Tülay Hanım, o güzeldi. Yani Yasin. Çünkü orada başlık doğru. Gustavo sevinci yaşanır çünkü o topu geri kazanma ve ortada sert olmanın bir numaralı adamıydı. Gustavo gittiğinden beri o savunmada o problemleri yaşıyorsun. Şimdi tekrar güçlenecek bence savunma hattı Fenerbahçe'nin. Çok kritik, çok kırılma maçını bu arada kazandı yani.
Evet.
Eğer e,
Psikolojik bir maçı da kazandı aslında.
çok büyük baskı vardı e, Pereira'nın üzerinde. Bu arada herkes Mesut'un gol, golüne kolay falan diyor. Kolay falan değil o gol yani. Mesut Özil'in orada topu kontrolü, topu saklayışı, topla yaptığı koşu, attığı gol. O, ve maç boyunca az önce konuştuğumuz mantalitesi. Yani oyunda tam bir konsantrasyon halindeydi. Kendini çok iyi hazırlamıştı maça mental olarak. Çok değerli. Yani şurada şurayı söylüyorum. Yani buradaki savunma yerleşiminin hatası falan onlar konuşulabilir ama muazzam pas attı.
İrfan Can da tabii ki çok önemli bir pas verdi.
Ama Mesut'un kendini hazırlaması, ofsaytta kalmaması, topu taşıması, sağ ayağıyla atması bence hani Mesut Özil'den dünya yıldızı ışıltıları görmüyoruz kardeşim eleştirileri var ya, bak bu bu derbide yapılan bence e, dünya yıldızı örneklemesi.
Cevap.
O yüzden herhalde ayrı bir tebrik etmek lazım. Pek tabii Pereira Hoca bundan sonra nasıl oynatacak? Geçen Rıdvan Hoca da programda söyledi. Ben de çok karşıyım. Tartışılmaya başlandı ya bu. Sergen Tümer beraber oynar mı? İrfan Mesut bir arada oynar mı? İyi oyuncular bir arada oynar dedi Rıdvan Hoca. Aynı noktadayım. Futbol iyi futbolcuyla oynanır yani. Bu kadar basit.
Ya da bu galibiyete rağmen yine de dikkat edilmesi gereken noktalar var mı?
Yani buradaki herhalde dikkat edilmesi gereken nokta şu. Kimse Galatasaray gibi oynamayacak Fenerbahçe'ye. Yani yine kapanan takımlar daha fazla göreceğiz diye düşünüyorum. Ee, bu bağlamda bu açık noktaları bulmak daha zor olacak. Yine şeye dönüyoruz. En bence eksik noktası yaratıcılık da akan oyunda.
Şimdi Hakan Olgun'da bakalım o yaratıcılık özellikle İrfan ve Mesut'tan sonra tekrar yükselecek mi? Ama Berisha'da hayal kırıklığı yaşadığımı da söyleyeyim.
Fenerbahçe'nin yıldızı Mesut Özil'den liderlik mesajı. Uzunca bir süre sıkıntılı günler yaşayan Fenerbahçe'nin Konya deplasmanında aldığı yenilgiden sonra kulüpten kopma noktasına geldiği iddia edilen Kayserispor maçında doksan artı beşte attığı penaltı golüyle yeniden umuda tutunan Mesut Özil, Galatasaray derbisinde değişen oyun sistemiyle birlikte sahada yeniden bir yıldız gibi parladı. İlk golde altmış dokuz metreyi on iki nokta on dokuz saniyede koşup, kaleci Muslera'nın kıpırdamasına bile imkan vermeyen bir vuruş yapan tecrübeli futbolcu, karşılaşmanın diğer bölümlerinde istekli, hırslı ve arzuluydu. Teknik direktör Vitor Pereira'nın gerek kamuoyunun baskısı gerekse Başkan Ali Koç'un, Mesut'tan daha iyi verim alabileceği bir sistem üzerinde çalışmalı sözlerinin ardından, üç dört üç'ü bırakıp dört üç üç'e dönmesi, Mesut Özil'in derbideki bu parlayışında birinci etkendi. Bu sistem sayesinde orta sahada pres yapıp adam kovalamayı bırakarak serbest oynayan Mesut, İrfan Can Kahveci ile mükemmel bir uyum yakaladı. Pereira yetmiş birinci dakikada takımı üçlü defansta döndürdükten sekiz dakika sonra kenara alınan Mesut, maçtan sonra verdiği röportajda, sistemin değişmesi iyi oldu diyerek memnuniyetini dile getirdi. Hürriyet'in haberine göre, derbide Mesut Özil'de görülen bir başka önemli detay da maçın heyecanını, gerilimini ve coşkusunu yaşamasıydı. Bu tür karşılaşmaları oynamayı çok sevdiğini defalarca dile getiren yıldız oyuncu, attığı şık golden sonraki sevinci, Crespo'nun golünden sonra kulübedeki coşkusu ve maç sonu sevinciyle bu takımın gerçek lideri benim mesajını verdi. Süper Lig'de bu sezon on maçta dört gol atarak takımının en skoreri olan Mesut, ayrıca bir de asist yaptı. Tecrübeli oyuncu, Avrupa Ligi'ndeki bir birlik Frankfurt maçında da fileleri havalandırmıştı. dört üç üç sisteminde oynayan Mesut Özil, hücumda daha aktif rol aldı ve şahane bir gole imza attı. Vitor Pereira'dan forvet talebi. Listede o isim var. Süper Lig'in on üçüncü haftasında Galatasaray'ı deplasmanda iki bir mağlup eden Fenerbahçe'de keyifler yerine geldi. Sarı lacivertlilerde Vitor Pereira, derbide sahaya dört üç üç olarak çıktı ve başarılı oldu. Savunmanın liderliğini Kim Min-jae üstlenirken, takım savunmasında kusursuz bir performans sergilendi. Sağ bekte Ferdi ve sol bekte Novak tercih edilirken, Szalai yedek kulübesinde başladı. Kim'in yanında Tisserand forma giydi. Özellikle orta saha bölgesinde pas yüzdesi yüksek oyuncuları tercih eden Pereira bu bölgede Sosa, Mert Hakan ve Zayt tercih edildi. Üçlü orta saha düzeninde top hakimiyetini yüksek tutan Sarı lacivertliler böylelikle Galatasaray'ın baskı yapmasını engelledi. Hücum anlamında ise sağda İrfan Can, solda Mesut ve forvette Berisha formatıyla sahaya çıkan Fenerbahçe'de İrfan ve Mesut'un uyumu dikkat çekti. Sarı lacivertlilerde aksayan tek futbolcu ise Berisha oldu.
Valencia'nın yokluğunda forma şansı bulan Alman futbolcu beklentilerin altında kaldı. Sezon başında beş milyon euro bedelle kadroya katılan yirmi üç yaşındaki yıldız isim bu sezon on bir karşılaşmada iki gol, üç asist üretti. Sarı lacivertlilerin Berisha ile iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Buna göre santrfor için yeni bir isim arayışa giren Fenerbahçe'de, Fotomaç'ın derlediği habere göre sürpriz bir isim listeye eklendi. İlk aday Smolov. Rus ekibi Lokomotiv Moskova forması giyen Fedor Smolov, kulüp kariyerinde doksan üç karşılaşmada yirmi dokuz gol, on iki asistlik katkı yaptı. Smolov'un sözleşmesi iki bin yirmi iki Haziran ayında sona erecek. iki bin on beş on altı ve iki bin on altı on yedi sezonlarında Championat Rossi, Po futbolu gol kralı oldu. iki bin on beş on altı sezonunda hem Futbol Dergisi hem Sport Express gazetesi tarafından Rusya'da yılın futbolcusu seçildi. iki bin on ikiden beri Rusya milli takımı forması giyen Smolov, ülkesinin iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası ve iki bin on yedi FIFA Konfederasyonlar Kupası kadrolarında yer aldı. Fenerbahçe derbide hükmen mağlubiyetin kıyısından döndü. Süper Lig'in on üç hafta mücadelesinde Fenerbahçe'nin derbide deplasmanda Galatasaray'ı iki bir mağlup ettiği maçta Sarı Lacivertlilerin hükmen mağlubiyetin kıyısından döndüğü ortaya çıktı. yetmiş birde iki oyuncu değişikliği hakkını kullanan Vitor Pereira, doksan dakikada Max Meyer, Diego Rossi, Serdar Aziz ve Serdar Dursun'u kenarına getirdi ve oyuna sürmek için maçın durmasını beklemeye başladı. Karşılaşmanın uzun bir süre durmaması Fenerbahçe'yi skandaldan kurtarırken durum epey sonra fark edildi ve Vitor Pereira, Max Meyer'i yedek kulübesinde geri göndererek adeta hükmen mağlubiyetin eşiğinden dönüldü. Bu hamlenin ardından Diego Rossi, Serdar Aziz ve Serdar Dursun, Mesut Özil, Mert Hakan Yandaş ve Mergim Berisha'nın yerine oyuna dahil oldu.